Merhaba arkadaşlar. Kanalıma Türk Sırları'na hoş geldiniz. Bugün sizin için özel bir haberim var. Ama önce kanalıma abone olmanızı ve aşağıdaki beğen butonuna tıklamanızı rica ediyorum. Bu beni gerçekten mutlu ederdi. Her bakışın ve her hareketin sanki bir aşk ilanıymış gibi analiz edildiği Türk şov dünyasının ışıltılı dünyasında Yağmur Yüksel ve Barış Baktaş bir kez daha gündemde. Basit bir kamusal tebrik gibi görünen bu durum, olası bir barışma söylentilerini yeniden alevlendiren bir açıklamaya dönüştü. Eğer bir gün evlenirsek, kaderin kararıyla evlenmiş oluruz. Oyuncu, Barış'ı son profesyonel başarısı olan ve birçok ülkede izleyicileri büyüleyen bir dizideki performansıyla aldığı uluslararası ödülden dolayı tebrik ettikten sonra bu sözleri söyledi. Ancak herkesin dikkatini çeken şey, ödülün kendisi değil, Yağmur'un onun hakkında konuşurken kullandığı duygusal ton ve samimiyetti. Aralarındaki hislerin tamamen yok olmamış olabileceğinin ipuçlarını veriyordu. Duygusal bir buluşma olay, İstanbul'da birçok film ve televizyon yıldızının katıldığı şık bir galada gerçekleşti. Şampanya rengi ipek elbisesiyle ışıl ışıl parlayan Yağmur kameralara gülümseyerek baktı, ancak Barış'ın adı sahnede anons edildiğinde ifadesi değişti. Gazeteciler, gurur ve nostaljinin karışımıyla parlayan gözlerinin tam o anını görüntüledi. Alkışların ardından, muhabirler ona eski partnerinin ödülü hakkında ne düşündüğünü sorduğunda, oyuncu binlerce duyguyu gizleyen bir dinginlikle yanıt verdi. Barış her zaman işine tutkuyla bağlıydı. Başardığı her şeyi hak ediyor. Onu yürekten kutluyorum. Eğer hayat bir gün yollarımızın tekrar kesişmesine karar verirse, bu, kaderin istediği için olacak. Sözleri medyada fırtına koparmaya yetti. Birkaç dakika içinde bu açıklama sosyal medyada viral oldu. Hayranlar ikili arasında olası bir barışma ihtimali hakkında spekülasyonlar yapmaya başlarken, uluslararası medya kuruluşları hikayeyi romantik başlıklarla ele aldı. Yağmur ve Barış.